Biz pandemi öncesi ve sonrası olmak üzere iki yıldan beri ilimizde uluslararası ve ulusal turnuvalar düzenlemiyorduk. Şimdi yeni gelişmelerle beraber, Spor Bakanlığı'nın yönergeleriyle beraber biz de ilimizde e, tekrar bu etkinliklerimize, faaliyetlerimize başladık. İlimizden her zaman judo branşında olimpiyatlarda ülkemizi e, temsil eden ve madalya alan, dünya ve Avrupa şampiyonalarında madalya alan her kategoriden sporcularımız yetişmiştir. Bu turnuvaların ve şampiyonaların amacı da bunun devamlılığını sağlamak. Çünkü e, bu kategorilerdeki çocuklar antrenman içerisinde öğrendikleri becerilerini test etme fırsatlarını bu müsabakalarla sağlıyor. Aynı zamanda antrenörler de kendi eğitimlerini burada e, denetlemiş oluyorlar. Buradaki müsabakalar tamamen çocukların gelişimlerini kontrol etmek amacıyla yapılan ve çevre iller ve çevre komşu ülkelerle ilişkilerimizi, diyaloglarımızı geliştirmek amacıyla yapılan çalışmalardır.
Ee, şu an yedi ülke, Türkiye'den de on yedi il, e, yurt dışında da tabii farklı farklı kulüpler var. Fakat ağırlıklı olarak Bulgaristan ve Romanya. E, şu an yaklaşık yedişer sekizer kulüple katılıyorlar.
Kaç sporcu var?
Yani toplamda beş yüze yakın sporcu var. E, bunların yaklaşık e, iki yüze yakını yurt dışından, üç yüze yakını da Türkiye'den. E, bunun net sayısı tabii turnuva sonucunda kesinleşecek katılım e, sayısına göre. Ortalama olarak şu an beş yüze yakın bir katılım var.
Hedeflerim daha iyi yerlerde şampiyon olmak, yurt dışı olsun, Türkiye'de tekrar daha iyi dereceler olsun, birincilik olabilir.
Daha iyi dereceler ne?
Çalışma daha iyi dereceler dünyada dünyada olan dereceler. Dünya şampiyonası, Balkan, Türkiye.
Pandemi zamanında pek çalışamadık ama şimdi çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi e, burada burada ve daha büyük yerlerde madalya almak istiyoruz. Hedeflerim bunlar şu anlık. Olimpiyatlarda madalya almak.